I was lost.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer arkadaşlar GettingOverIt oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. New game. Çok kanser bir oyunmuş. Ya bu ne? Bu ne lan? Ne oluyor lan? Zor zor, Allah çarpsın zor. Daha ilk denemem, ilk defa oynuyorum bu oyunu. Çok kanser bir oyunmuş. Mouse Mevlana gibi dönüyor. Oynayamıyorum ki.
There's no feeling more intense than starting over.
Şunu kesemiyor muyuz? Lan bu. Bak Allah çarpsın gülesim geliyor. Arkadaşlar ben sinir ben sinirlenirim dedim, gülmekten ölüyorum la. Ab- Bu nasıl? <laughs> Tamam geldik. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım ya? Aşağıya insin bir. Lan düşme ya.
Allah çarpsın neydi? Bilerek yapmıyorum. Allah çarpsın hiçbir şey bilmiyorum. İlk defa oynuyorum, çok zor. Bir keresinde oynamıştım, kanser olmuştum diye oyunu silmiştim. Şimdi yeniden oynuyorum. Hayır. Kanser oyun. Bu nasıl oyun lan? Bak şimdiden sinirlenmeye başladım birazcık. Ama mouse Mevlana gibi dönüyor lan. Lan ne oluyor? Ya sabır. Orayı tutunmayı nasıl başardın lan? Sen gir şuraya. Otur otur otur. Hayır. Lan yavaş lan. Yine düştük bak. Bak oyun kanser olmam için yapmışlar bu oyunu. Lan dönmüyor mouse. Öncelikle şunu bir yerleştirelim. Tam böyle iyi. Hayır düşme. Ya sabır, ya sabır. Lan buraya nasıl düşmeyi beceriyorum? Ya. Ya sabır. Allah çarpsın bu oyunu kanser olmam için yapmışlar. <laughs> Lan ilk defa oynuyorum diye mouse'u bile döndüremiyorum.
Bu arada arkadaşlar neydi? Öylesine gülüyorum. Normalde sinirleniyorum. Lan gitmiyor. Şöyle şunu dönersek. Hadi. Ben daha zayıfım. Ben hiç oynamadım diye. Oldu. Yüz. Kaç yıl oldu lan en son oynamama. Onu da öylesine bir keresine, bir kereliğine oynamıştım. Hadi yavaş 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 yavaş. İndir indir indir. Bir yavaş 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 yavaş. İndir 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 indir. Popoyu koy yere. Lan ne oluyor? Ya sabır, ya sabır. Dön bir, dön bir. Hadi gel, gelin böyle oynayalım. <laughs> Hadi. Ana. Lan bırak oyun oynamayı. Abi oynayamıyorum. Zor ya. Vallahi zor. Dönmüyor, dönmüyor. Baksana uçuyor karakter. Bu oyun Allah çarpsın kanser için. Kanser olmak istiyorsanız bu oyunu oynayın. Steam'de gördüm direkt neydi satın aldım. Deneyim dedim. YouTube'da görmüştüm. Çok kişi çekti. Dur şöyle, dur şöyle, dur şöyle. Buraya daha neydi geldiğime seviniyorum ya. İşte arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni çok kanser etti. Zaten videoyu çekmişim. sekizinci dakikasında kalmış. Hiçbir şey çekememişim. Bunun devamı gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bye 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 bye.
I was lost.